Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar hiç uzatmadan direkt konuya girişeceğim. Yani direkt konuya girelim çünkü bu bence gayet önemli bir konu. Şimdi arkadaşlar ben dün gece bir Counter Strike'da e, rekabetçi atıyordum ve beni durduk yere oyundan attı. Yani oyundan attı ve bana bir mesaj gelmiş. O sıra ben fark etmemişim. Şimdi arkadaşlar bana bu gelen mesajda e, bazı şeyler diyor ama ben ilk önce kendim ne yaptığımı anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar e, V A C ban mesajı gelmiş ama ben mesajı okumadan direkt Counter Strike ikiye girdim. Yani ben kendi kendine oyundan attı zannettim. Yani bug falan oldu diye. Girdim, e, rekabetçi oynamaya devam ettim. Yani kaldığım yerden reconnect atarak e, devam ettim. Ondan sonrasında ise e, maç bitti. Sonrasında ise ben maçtan çıktım ve gelen mesajı fark ettim. E, tamam bu direkt bu arada Steam arkadaşlık bildiğimiz chatten gelen bir mesajdı. Yani mailden falan da değil. Mail kısmı önemli çünkü. O yüzden belirtmek istedim. Şimdi arkadaşlar bana chatten geldiği için bu mesaj bir gireyim dedim. Ee, ve bana e, arkadaşlık e, tüm arkadaşlıklarımın çıkıldığını, gruplardan çıkıldığını, e, avatarımın değiştiğini ve on dört gün boyunca işte aşağıda bir mesaj vardı. Onu da geleceğiz şimdi. O mesaja cevap vermezsem permaban yiyeceğimi söylüyordu. Şimdi arkadaşlar bu mesajda şey yazıyordu. E, hesabınıza sürekli giriş yapılıyor. E, ve bu yüzden on dört gün boyunca perma yedin, perma neden ban yediniz. E, şimdi ben ban yesem bir kere Counter Strike ikiye giremem ve oyunuma devam edemem diye düşünüyordum. Ben e, Reconnect gibi bir şey olduğu için, yani kaldığım oyuna devam etmek açısından galiba o yüzden bir şey olmamıştır diyerek tekrardan Counter Strike ikiye girdim. Ve bir yoldaş maçı da attım ve ban falan yememişim. Şimdi de gelelim o mesaja. Arkadaşlar bu mesajı atan lavuk, bak şu anda ekranda da görüyorsunuz, Clark Williams, yani bu yanına da C koymuş. Ne alaka, telif hakkı işareti ama. Neyse, bu mesajı atan kişi e, size Steam moderatörü olarak davran-, davranıyor arkadaşlar. Yani bildiğimiz Steam moderatörü olarak davranıyor. Neyse şimdi başka bir konuya da geleceğim. Arkadaşlar ben profilime girdiğinde, e, profilimin bio kısmında, yani biyografi kısmında, e, Steam'den on dört gün boyunca uzaklaştırıldınız, işte uzaklaştırılma tarihi ve, e, derhal Steam moderatörü ile iletişime geçin gibisinden, e, bir şey bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar bunu yapan kişi, e, direkt benim tokenimi kullanıp işte avatarımı değiştirdi, e, oyundan attı ve aynı zamanda da, e, biyografimi değiştirdi, onu ekledi. Yani sanki biyografi değilmiş, biz geri zekalıymışız gibisinden ama şimdi öyle demeyelim, tıklayanlar falan olmuştur diye. E, <laughs> arkadaşlar böyle bir şey oluyorsa zaten, e, yani biyografinize yazdığı belli adamın. E, direkt ben girdim, biyografim falan da değiştim. Sonrasında ise tekrar bu arada sohbet mesajına girdim. Bana hala sürekli işte cevap vermezsen beni banlayacağını falan söylüyor yani mesajlarda. Ben de e, siktir hoş diyerek adamı engelledim. Şimdi arkadaşlar bu nasıl oldu? E, size nasıl bunu yaptılar? Şimdi arkadaşlar siz birçok siteye giriyorsunuz. İşte Steam profilinizi kullanarak. Örneğin yani ne bileyim kasa açma sitesi olur. İşte Fallout öğrenme sitesi olur. Ne bileyim Counter Strike iki ile ilgili birçok siteye giriyorsunuz veya farklı bir oyun da olabilir. Bu arada bir tek Counter Strike için demiyorum. E, farklı bir oyun da olabilir. Bir siteye giriyorsunuz ve bu girdiğiniz sitede e, sizin tokenlerinizi satıyorlar arkadaşlar. Yani işte tokeninizi gördükleri için millete veriyorlar. Millet de size böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar diyelim yanlışlıkla girdiniz ya da bilmeden girdiniz. Bunu nasıl önlersiniz? Arkadaşlar çözümü çok basit. E, giriyorsunuz, şifrenizi değiştiriyorsunuz. Çünkü şifrenizi değiştirdiğinizde e, tüm tokenleriniz sıfırlanıyor. Yani önceden açılmış bir token olsa bile zaten token silinmediği için biliyorsunuz. E, sadece tokeni değiştiriyor. Yani en azından e, bir risk ortadan kalkıyor. Yani adam sizi tekrardan e, biyografinizi değiştiremeyecek, avatarı e, değiştiremeyecek konuma geliyor. E, şimdi e, tokeni sildikten sonra arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Aklımdan çıktı lan. Dur. E, bir dakika. Ha. E, arkadaşlar bu Steam'in profil e, kısmından geliyorsunuz ayarlarınızı. Oradan tüm e, cihazları e, çıkart yapıyorsunuz. Yani tüm cihazları e, o hesabınızdan çıkartıyorsunuz. Ve oradan tekrar Steam hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Şimdi benim başka bir önerim, zaten bu olmadan hiçbir şey olmaz ama Steam Mobile e, şifre doğrulama aracı çok kullanımlı bir şey arkadaşlar. Bunu gelip bunu da aktif edin. Yani ekstradan. Eğer o da olmuyorsa ne bileyim, ya o da olmama gibi bir şey yok arkadaşlar. Yapın, hesabınız çalınır ama çok basit yani. İki aşamalı doğrumayı, doğrulamayı açın yani, çok basit. Bunu da yapın. Zaten kimse sizin hesabınıza bir daha giremez. Şimdi e, diyelim yanlışlıkla bir kere daha siteye girdiniz. Yine hiç problem yok arkadaşlar. Yine şifrenizi değiştirdiğinizde zaten sizin tüm tokenleriniz sıfırlanacak ve e, size mesaj atan kişi, yani Clark Williams, amına kodumun topu. Ya bir de telif işareti koymuş yanına, o da ayrı lavuk yani, sinir oldum. Neyse o kişi bir de size ya mesaj atar, e, engellersiniz, atamaz tabii ki de. E, ama işte avatarınız değişmez, oyundan atmaz sizi falan filan. Evet arkadaşlar, böyle ufak bir duyuru geçmek istedim çünkü bence çok önemli bir konu. Yani hesabınızı çaldırabilirsiniz. Bu arada bence bu üst düzey, yani on yaşındaki çocuk olsam ben yani kesinlikle yerim bunu. on yaşı geçtim, yaşlı olsam bile yerim yani. O biyografi kısmını e, ben şuradan anladım. Benim biyografimde YouTube kanalım yazıyordu. E, girdiğimde de YouTube kanalımın yani farklı biyografi vardı, anladınız mı? Benim YouTube kanalımın linki yoktu, ben oradan anladım. E, oraya girdim. E, baktım biyografiyi değiştirmiş. Oç yani aklı sıra şey yapmış. Yani neyse, hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Siz girdiğiniz sitelere dikkat edin.
Vallahi boğazım kurudu. altı dakika soluksuz konuştum. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar siz siz olun. Steam'den size mesaj atan lavuklara inanmayın. Ve eğer V A C ban yediyseniz bir mailinizi kontrol edin. Çünkü eğer V A C ban veya farklı bir ban yerseniz Steam mail üzerinden size e, iletişim kuracaktır. Steam hiçbir zaman sohbetten konuşmaz. Aynı zamanda da e, girdiğiniz sitelere dikkat edin. Kendinize iyi bakın.